Beni taciz ediyor.
Ne diyorlar?
Lokmacı başı sen değil misin? Niye lokmaları almıyorsun diyorlar. Bak oradan bakıyorlar. <laughs> Fakiriz ama diyorum siz daha yakınsınız diyorum.
Yani.
Hayır lokmacı başı sensin diyorlar.
Seni görevli ilan etmişler oğlum.
Görevli ilan ettiler beni. Kolay gelsin.
Sağ olun, afiyet olsun.
Bir tane var.
Tutuştum can Resul can Nebiye. Aşk ile yanıp tutuştum can Resul can Nebiye.
Aynen yiyesin bak çok güzel olur. Vallahi hiç sorun yok yenge.
Maalesef onu kapatamadım. Yok taktık kapatamadım.
Ee, ama alamadım. Neyse. Şöyle koyuverem yanına.
Abi ben hakkımı öğlenden sonra yiyebilir miyim?
Ha, ha, hayır da abi.
Ha, söz verdim.
Ama al sen öğleden sonra ye, sıkıntı yok. Ama kalmaz.
Hayır. Hayır.
Burada kalmaz, duramam yani, kalmaz. İkişer tane alayım efendim, buyurun.
Allah. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin bebeğim.
Ben aldım, birer tane aldım.
Abla çocuklar da alalım ki arkadaki çocuklar da düşünecekler. Okuldaki çocukları da düşünerek arkadaki.
Ben de aldım. Ben birer tane aldım. Gözlerime. E ben niye almadım? Elinden yedim ben. Hadi o zaman. Biraz böyle yiyeyim de
Alın.
Dur, bekle al. Tamam gel aldık hadi.
Ücretsiz hayır lokması efendim.
Gel abi, Allah kabul etsin abi.
Afiyet olsun, şifa olsun. Buyurun efendim, hayır lokması ikramdır, buyurun.
Şöyle alalım, dönüşte alalım, ıslanmasın.
Çocukları alın gelin.